Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere hayvanlar alemindeki bazı hayvanların çiftleşme esnasında veya çiftleşme sonrasında neden öldüklerinden söz edeceğim. Bazıları partnerleri tarafından öldürülürken bazıları da doğal sebeplerden dolayı hayatlarını kaybediyor. Hazırsanız videomuza geçiyoruz. Listemizin ilk sırasında doğadaki en ilginç hayvanlardan birisi olan peygamber develeri bulunuyor. Bazı türleri çiftleşmeden sonra erkekleri yemesiyle bilinir. İzlerken erkeklerin neden kaçmadığını düşünsek de olay aslında çok farklı. Erkek peygamber develeri kendi rızalarıyla dişinin kendisini yemesi için kafasını dişinin ağız kısmına doğru uzatır. Bunun iki nedeni vardır. Birinci neden, dişinin daha iyi beslenmesini sağlayıp sağlıklı bireyler doğurmasını sağlamaktır. İkinci nedeni ise erkeği yemeye başlayan dişi çiftleşmeyi unutur ve erkek daha fazla spermi dişiye aktarabilir. Evet, erkek peygamber develeri kafaları yenirken bile çiftleşmeye devam edebilirler. Erkek peygamber develeri için korkunç bir durum gibi gözükse de hayvanlar bireysel değil, devamlılığı düşünürler. Ömürleri boyunca dişi bir peygamber devesi bulmak onlar için çok zor olduğundan bu işi gönüllü bir şekilde yaparlar. Dişi karadul örümceği örümcekler arasında en çok korkulandır. Karadul ismini dişiler çiftleşme sonrası erkeklerini öldürüp ardından da yedikleri için almıştır. Erkek karadulların zehirleri insanlar için tehlikeli değildir. Dişi karadul örümceği erkek karadul örümceğinden on on beş kat büyük olması sebebiyle av olmaktan kurtulamazlar. Bazı durumlarda erken davranıp kaçmayı başaran erkek karadullara da rastlanmıştır. Fakat genelde sonuç erkeğin dişiye yem olmasıyla sonuçlanır. Erkek karadulların binlerce yıldır ölümü hiçe sayarak bu döngüyü devam ettirmesi, üreme içgüdüsünün çok baskın olduğunun bir kanıtıdır. Bu hayvanlar peygamber develerinden farklı olarak çiftleştikleri erkeğin tamamını yerler. Erkek karaduldan geriye herhangi bir parça bırakmazlar. Karıncalar dünyanın en fazla nüfusuna sahip canlılardır. Yumurtlayarak çoğalırlar. Erkek karıncalar çiftleşmek için dişi karıncanın etrafında bir yarış halinde dolaşırlar. Karıncalar sadece bir kez çiftleşir. Çiftleşme sırasında kraliçe karınca spermleri vücuduna depolar. Erkek karınca tüm spermlerini aktardıktan sonra dişiden ayrılır ve koloniden uzaklaştırılır. Bir iki gün içerisinde ise hayatını kaybeder. Bu doğal bir ölümdür. Zira diğer saydığımız hayvanlar gibi dişi erkeği çiftleşme bittikten sonra yemez. Buna rağmen erkek karıncalar koloninin devamlılığı için ölüme göze alarak çiftleşmeyi kabul ederler. Arılar hayatları boyunca yalnız bir kere çiftleşir. Çiftleşmeler havada veya yerde gerçekleşebilir. Havada gerçekleşen çiftleşme ortalama on dört erkek arıyla gerçekleşir. Çiftleşmeler yaklaşık bir hafta sürer. Kraliçe arı ile çiftleşen erkek arı çiftleşmeden sonra penisi kopar ve ölür. Kraliçe arı kopan penisle birlikte yuvaya geri döner. Çiftleşme uçuşları kraliçe arının sperm keselerini doldurana kadar devam eder. Çiftleşme bittikten sonra kraliçe arı hayatı boyunca bu sperm kesesindeki sakladığı spermleri kullanarak çoğalmaya devam edebilir.
İlginizi çekebilecek diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz.